Merhaba arkadaşlar, ben Cem. Görmüş olduğunuz çalışma şu anda bitmiş durumda. Yani demosu testler için hazırlandı. Zaten saçtan da belli, boyasız 1.2 milimlik saç. Bunu her alanda rahatça götürebilmek için yaptık testleri. Şimdi teknik detayları zaten biliyorsunuz ama şimdi biraz da diğer markalarla ilgili genel bir karıştırma var. Yok şöyle mi böyle mi olur? Onu taksak bunu nasıl olur? Yok bu RCF'den, yok DAS'tan, L-Acoustics'ten vesaire iyi mi gibi sorular var. Çok geliyor. Şimdi bunlara nazaran burada yapılan işçilikten ilk önce bahsetmek istiyorum. Zaten switch modumuzu biliyorsunuz. Giriş gerilimi AC 85 volta kadar düşse bile ve 265 volta kadar yükselse bile anlık ya da sürekli amfimiz aynı dampingde, aynı güçte çalışmaya devam edecek. D-Class amfimizi görüyorsunuz zaten. Bunu da bağladık. Yani hepsini çalıştırdık seviyeye. Kazasız belasız yaptık. Sigortalarına falan da koyduk. 2x120 voltla çalışıyor. Bunu söylememe gerek yok. Burada görmüş olduğunuz gibi analog prosesörü var. Ben buna ASP diyorum. Yani analog sinyal prosesör. Yani emin olun. Bakın buradan herkese söylüyorum. Bu kadar iyi analog prosesör ve bu kadar iyi güçlerde çalışma yapılmış varsa, orijinal dahil, el yapımı demiyorum, orijinal dahili varsa gelsinler karşılaştıralım. Hangisi iyi dinleyerek karar verelim. Niye diyeceksiniz? İşte DSP'nin kayıpları var. İşte tamam kullanılması basit. İşte programa insanlara veyahut da hoparlörün tamamen set ayarlarına yapabilmek için çok kullanışlı ama maalesef bazı şeyler de yemiyor. İşte bunları anlatacağım size. Şimdi bu tamam analog olması düşük frekanslarda özellikle sinüs yapısı, yani frekansın sinüs yapısı kesinlikle kare dalga olmaması gerekiyor. Çünkü DSP'ler kare dalga çalışır. Bu analog sinyali direkt RLC filtre yaparak çalışır. Pardon, L'si yok, yani RC filtre olarak çalışır. L bobindir. Biliyorsunuz burada devremizde bobin yok. Şimdi analog opamplarla yapıyoruz bunu. Yapıyoruz. Bunu orijinal Japon malı Op-amp'la yapıyoruz. Hatta piyasadan almıştım orijinal diye. JRC serisi. O bile patates çıktı. Hepsini söktüm. Şu saate kadar yani 2-3 saat o SMD'leri değiştirmek için uğraştım. Bunun altında, şöyle parmağımla göstereyim. Bunun altında. Bu çok özel bir prosesör arkadaşlar. Kesinlikle DSP ile MSP ile kıyaslamayın. Niye? Girişinde çift XLR var. Bakın ben bunları bridge yaptım. Çift XLR neden var? Çünkü sinyaliniz stereo gelmek zorunda. Ama bizimkiler tabii mono bağladığı için kanaldan fazla hat çekmemek için mikserden öyle yapıyorlar. Şimdi burası bakın boş. Buraya da diğer işte 220 girişini, pot girişini, faz kontrol switch'ini, volume potunu oraya koyacağım. Bir de 220 girişini oraya koyacağım. Onu söylemiştim sanırım. Bunun nihayetinde crossover seçeneği arkadaşlar 90 Hz bununla yapıyor. Tabi bu onun switch'i değil. Oraya şimdi yukarıda bir switch'imiz var. Şunu da göstereyim size. Bunu bile kullanmak istemiyorum. Bakın orijinal şeylerde böyle komütatör kullanmak istemiyorum. Aslında bunu kesiyoruz ama bu 4 konumdur. 1, 2, 3, 4. Şimdi bunu kullanmak istemiyorum. Ama genelde hiç parazit falan da yapmıyor. Mecburen kullanıyoruz çünkü <laughs> Türkiye'de istediğimiz switchler yok. 90 Hz, 110 Hz, 140 Hz arasında frekans seçeneği yapabilirsiniz. Devamında bunun sadece crossover'la iş bitmiyor. Burada <coughs> özür dilerim, limiter devresi var. Pardon, yine yanlış söyledim. <coughs> 100 Hz, 150 Hz'i tamamen filtreleyecek. Yani kompresör gate gibi çalışıyor. Yani bir nevi frenleme devresi. O uzamaları komple kesiyor. Normalde onu programda yapıyorlar. Ya da işte başka bir analog cihazda yapıyorlar. Bu crossover'dan sonra o işe yarıyor. Muazzam bir bas almanızı sağlıyor. Zaten amfimizde biliyorsunuz 1200 Watt RMS çalabiliyor. Şimdi burada size müzik dinletemeyeceğim ama sadece girişe dokunup sistemin çalıştığını göstereyim. Yani her şey hazır. Yarın ne kısmetse bunları bitireceğim. Ya bu demo olarak her yerde kullanabilecek bir ürün. Şimdi burada da zaten Feray lehimi var. Dünyanın en iyi lehimlerinden birisidir. %60 kalay, %40 kurşun. Onunla kullandık bunu. Yani hepsi özel. Buradaki kablomuz bile nötr kablodur. Yani hatayı çok sıfıra indirmek için yaptık. Şimdi fişe takalım bunu. Bakın taktım.
Protekler çalıştı. Fanımız çalıştı. Şu anda hoparlörden gürültü geliyor. Çünkü sinyal kabloları boşta olduğu için bakın. Girişe dokunuyorum. Görüyor musunuz? Şu faz frekansı değiştirdim. Fazı değiştirelim. Tabii faz böyle daha iyiymiş bu hoparlöre göre. Bakın ne kadar fark ediyor. Şu anda tamamen mikser gerekiyor arkadaşlar, bu hoparlörü çıldırtmak için. Baksanıza, bu distribüsyon yapıyor bu kablo. Bunu değiştireceğim. Bu bile nötr potansiyometremiz. Sesi kısalım. Bakın gitti. Olay böyle arkadaşlar. Gerçekten tekrar diyorum. Hoparlörüne güvenen varsa getirsinler karşılaştıralım. Ha, bu arada çok önemli bir not daha söyleyeceğim. Az daha unutuyordum. Şimdi bu bizim piyasada maalesef şöyle bir problem var. Hani ekonomiyle, bütçeyle bazen hani böyle devlet stratejisi demeyeyim de yani nasıl söylenir? Yani ne kadar kurumsalsanız, ne kadar ciddi ticarete ürün, para yatırıyorsanız ya da yıllarınızı vermişseniz, bir RCF gibi 40-50 senelik firmaysanız ya da El Akustik ya da işte Meyer Sound gibi bir firmaysanız, şimdiki en iyi hoparlörler piyasada, yani konser klasmanları için söylüyorum. En pahalı hoparlörler, işte Linearray ve Subbass serileri, bunlar çok yüksek wattlarda değiller arkadaşlar. Bunu kesinlikle söyleyeyim. Bakın niye değiller? Çünkü güçten tasarruf ediyorlar. Hem de böyle kaba switch mod falan yapmıyorlar. Böyle güçlü amfileri de yok. Çünkü hoparlörleri, kağıtları çok düşük wattlı ve oldukça yüksek desibelli. En fazla 300 watt, 400 watt gibi. Baksanıza burada çok büyük hayvan gibi trafo kullanmak zorunda kaldık ki 1500-2000 watt RMS gücü vermek zorunda.
Yani çünkü bizim ülkemize gelebilecek hoparlörler kesinlikle en dandiği de olsun, en yükseği de olsun 1000 wattlarda, 2000 watt güçlerinde. O yüzden bu kadar yüksek güçlerde amfi yapmak mecburiyetindeyiz. Eğer bu şeye girmek istiyorsanız, pazara girmek istiyorsanız. Çünkü alacağınız hoparlörler piyasada belli. Obertom, işte daha ne diyeyim, 18 Sound. Bunlar çok yüksek wattlı hoparlörler. Yüksek desibelli hoparlörler. Zaten datasheet'ine baktığınız zaman 7000 watt, 8000 wattı anlık karşılayabiliyor diyor. Buna göre böyle bir sistemle sürmeniz gerekiyor. Onun için bunlar yapıldı. Yani şimdi bunu alıp bir DAS'ın, L-Acoustics'in ya da bir RCF'in 8000 altının içine koyarsanız bu onu çatır çatır yakar. Ve bu çalışmaya devam eder, onu söyleyeyim. Ve anında yakarsınız. Yani öyle hep böyle bir piyasada şey var. Bunu onun içine taksak ne olur? Bunu bunun içine taksak ne olur? Olmaz. Yani bunu alabileceğiniz piyasada dünyaca üretilmiş en güçlü datasheet'lerine bakarak 21 inç ya da 18 inç hoparlörlerini de ancak bunu çalıştırabilirsiniz. O zaman amfinin tam performansını ve hoparlörün tam performansını alabilirsiniz. O zaman da neler olur tahmin edin yani. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. Biz test ya da üretim yapmak isteyenler için istenilen gücü, istenilen wattı yaptık, tasarladık. Her şey ortada. Siz gelin, biz gelelim, karşılaştıralım, deneyelim. Yeter ki ortaya Türkiye'de yapılmış ciddi ürünler çıksın. Çünkü bakın bu saatlere kadar cebimizden, zamanımızdan sürekli harcıyoruz, bilgi ediniyoruz, emek sarf ediyoruz. Yani şunu yapmak bile bakın çok ciddi paralara mal oldu. Bunun da karşılığını almak istiyoruz. Teşekkürler. Herkese saygılar, sevgiler.